Hoş geldiniz dostlarım. Yine güzel bir savaş var arkadaşlar. yüz tane Hulk koydum. Tamam, yüz tane yeşil dev Hulk'umuz var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yerinde duruyorlar. Ama karşısında elli bin kişilik bir askeri birlik var arkadaşlar. Şimdi hemen oraya hızlıca gidelim diyeceğim de kamera bir türlü gitmiyor. Şuna bak, git git bitmiyor. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz gibi kılıçlı şövalye birlikleri var arkadaşlar. Tahmini bir beş bin vardır herhalde. Burada da var arkadaşlar, tamam mı? Kılıçlı askerler. Burada atlı asker birlikleri var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi süvariler. Burada okçularımız var. Arkadaşlar en arkadakine bakın ya. Şu var ya şu, üf. Üf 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 üf. Mancınıklarımız var arkadaşlar. otuz bin kişilik ordu. Görmüş olduğunuz gibi Hulk'a karşı kapışacak. Savaşı başlatacağım. Hadi bakayım şöyle güzel bir beğeni atın. Kanala abone değilsek abone olun ve bildirim zilini açalım dostlar. Savaşı başlattım arkadaşlar. Şimdi askerler, atlı askerler ilerlemeye başladı. Herhalde önce onlar varır. Sonra kılıçlılar ama Hulk geliyor abi. Hulk geliyor. Orta çağ ordularına karşı Hulk arkadaşlar. Daha sonra Hulk'u kimle kapıştıracağım biliyor musunuz? Hulk'u Siren kafayla kapıştıracağım. Evet, yanlış duymadınız. Siren kafa geliyor. Bu maçtan sonra bakalım Hulk bunları yenebilecek mi? yüz tane koyduk. otuz bin kişi. Ops. Ops. Abi. Abi abi abi. Ağır vuruşlar. Ağır vuruşlar. Hulk'tan ağır vuruşlar. Görüyorsunuz. Hulk fena indiriyor. Atlarla birlikte dövüyor adamları ya. Ata bile vuruyor. Of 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 of. Burada kılıçlı askerlerin arasına daldı Hulk. Evet, şuna bakın arkadaşlar. Tekmelerle hepsini savuruyor ama şu mancınıklar var ya, Hulk'un işini bitirebilir ha. Bu mancınıklar büyük tehlike arkadaşlar. Bir de okçular, yalnız var ya, okçular çıkamadı daha. Okçular bir geçebilse şuradan var ya, fena bombardımanı tutacaklar da. Evet, şöyle bir bakalım. Arkadaşlar görüyor musunuz? Mancınıklar geliyor. Mancınıklar geliyor. Bakalım Hulk'a ne yapacak? Aha, ilk taş gitti abi. Of, ilk taş gitti. Şu anda atlı askerlerin çoğunun işini bitirdi. Hulk'tan ölen var mı? Hulk'tan ölen yok. Bakın yerler atlı birliklerle kaynıyor arkadaşlar. Şimdi Hulk onlara gününü gösterecek mi yoksa yenilecek mi göreceğiz arkadaşlar. Hulk'tan daha ölen var mı piyasada? Yok. Evet, Hulk'tan daha ölen yok. Şimdi Hulk bu e, süvari birliklerini yok edecek birazdan, atları yani. Ve bir yandan da şövalyelerin işini bitiriyor. Bakın şövalyelere bir tekme atıyor zaten. beş on tanesi birden havada uçuşuyor. Evet, mancınıklar da geldi. Mancınıklar taşları gönderiyorlar. Allah! Ta buradan ateş ediyorlar bakın. Buradan fena gönderiyorlar taşları. Haydi bakalım taşlar Hulk'u bulabilecek mi? otuz bin kişilik ordu arkadaşlar. Boru değil. otuz bin. Şöyle bir yukarıdan göstereyim. Sadece yüz tane Hulk koydum bakın. Şu ordunun devasalığına bakar mısınız? Görüyor musunuz? Gerçekten mancınık kalmış ya. Mancınıklar çok fazla. Mancınıklar Hulk'u yok edebilir. Mancınıklar Hulk'u yok edebilir. Maçı bir tık hızlandıracağım.
Bakalım Hulk otuz bin kişiye karşı ne yapacak? Evet, Hulk'tan ölen var mı? Abi otuz bin kişiye karşı yenilir mi acaba ya? Yenilebilir ha. Vallahi hiç belli olmaz. otuz bin çok fazla çünkü. Evet, maçı bayağı bir hızlandırdım. Şimdi mancınıklar devreye girdi. Mancınıklar Hulk'u püskürtüyor. Ama Hulk bana mısın demiyor abicim. Hulk önce şu askerleri temizlemeli arkadaşlar. Bu askerleri temizlerse ee, şu kara birliklerini, piyadeleri belki bir ihtimal maçı alabilir. Ama şuradan bir iki tane Hulk almak istiyorum ben. Bak şimdi şöyle yapacağım. Bir tane Hulk gelsin bende. Gel kardeş. Sen gel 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 gel. Abi amma da yavaşsın ha. Hulk koşamıyor bile arkadaşlar. Bir tane Hulk'u aldım. Şeye sokacağım arkadaşlar. Mancınıkların içine sokacağım. Bakalım mancınıkları patlatabilecek mi? Oo. Abo! Mancınıklar nasıl vuruyor bana? Koş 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 koş. Eyvah eyvah eyvah. Taşlara bak. Eyvah. Hulk aralarına dalarsa var ya çok fena olur. Çok fena olabilir arkadaşlar. Bak fake atıyorum onlara şimdi bak. Sağ sol yaparaktan. Allah, bu ne oğlum, cehennem gibi. Siz şimdi bittiniz. Bir tane Hulk'u aralarına sokmak istiyorum. Abi Hulk'un da çok canı gidiyor be. Cana bakın, yüz elli bin canı varmış abicim. Aman koş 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 şu tarafa şu tarafa şu tarafa. Şimdi bu tarafa. Bak şimdi arkadaşlar şaşırtacağım onları. Hadi. Şöyle. Abi şaşırtmak da zor. Bırak ya. Bıraktım abi. Hulk'u saldım. Bakalım Hulk kendisi gidebilecek mi? Evet arkadaşlar, Hulk ilerlemeye çalışıyor. Abi ilerleyemiyor ki. Evet neyse biz savaş alanına geri dönelim. Şu anda Hulk abicim buradan bayağı bir atlı askeri öldürdü. Normal piyade birliklerini de öldürdü. Şuraya bakıyorum. Abi oradaki Hulk'tan hala bir haber yok. Evet arkadaşlar, otuz bin kişi deli gibi saldırıyor şu anda Hulk'a. Maçı hızlandırdım. Şimdi bakalım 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 Hulk'tan düşen var mı? La Hulk'tan ölen yok ama çok fazla canı gitti arkadaşlar. Hulk'un çok fazla canı gitti. Aşırı hem de öyle böyle değil. Bir dakika, şu yerdeki ne? Ha tamam, Hulk sandım. Şu yeşilliği Hulk sandım yahu. Evet, şuradaki Hulk'tan ne haber? Yok. Abi bu mancınıklar çok fazlaymış ya. Daha arada da bir ton atlı asker var. Oyunda da gece mi oldu? Güneş batmak üzere. Hemen dönelim savaş arenasına. Abi burada bayağı bir piyade var. Bunlar geldikçe geliyor ha. Bunlar nereden geliyor acaba? Ya ben bir tane Hulk'u oraya bir yedirebilseydim çok güzel olacak. Şu Hulk'u alayım arkadaşlar tekrar. Tamam abi. Hadi koş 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 koş. Abicim bu nasıl bir sıkıştır ya. Vallahi haydi bakalım, mancınıklara bak. Of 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 of. Oğlum kaçmak imkansız bunlardan ya. Vallahi kaçmak imkansız. Bak sağ sol yapıyorum arkadaşlar. Bir türlü gidemiyorum. Şu, bak önüme atıyorlar bu sefer. Lan nasıl vurdun beni oradan ya? Abicim kaçtım bu sefer. Tamam. Bak şimdi. Şu tarafa gidelim. Allah! <laughs> Ben bırakıyorum bunu. Ben bırakıyorum abicim. Ben gidemiyorum bununla. Yok. Evet şimdi şuraya bir dönelim bakalım Hulk ne yaptı abi. Hadi Hulk bitir şu işi.
Abi o Hulk gidemiyor arkadaşlar. Hulk fena fena bir şekilde kıstırıldı köşeye. Şimdi otuz bin kişiden ne kaldı? Şurada toplasam abicim hala mı adam geliyor ya? Vallahi hala şu aradan dereden asker çıkıyor. Nereden çıkıyor? Ha, mancınıkların arasında asker kalmış. Bu bakın şunlar. Ama Hulk bir var ya, bir atak yaparsa çok fena olacak ha. Vallahi çok fena olacak. Hulk'u bir, bir salarsa şunlar. Bakıyorum Hulk'tan ölen var mı? Abicim Hulk'lar bir arada. Niye böyle bir aradasınız? Bu nasıl öldürür? Evet, otuz bin kişiden kaç kişi kaldı acaba? Kaç kişi kaldı acaba? Bakıyoruz. Hulk. Abi düşüyor, geri kalkıyor. Ama Hulk'un canı çok gitti arkadaşlar. Fena gitti hem de, öyle böyle değil. Aha, artık piyade birliklerinin işini bitirdi. Abi artık ilerlemenin zamanı. Hadi Hulk. Yapıştırın beyler. Yapıştırın beyler. otuz bin kişi koydum buraya. Daha siren kafayla dövüşeceksiniz. Haydi bakayım. Ve bunlar bitti. Şimdi Hulk atağa geçiyor. Evet arkadaşlar, Hulk'tan. Hadi bakayım, atak atak bekliyorum. Atak bekliyorum. Abicim atak yapın. Atak yapın. İlerleyin. Allah, bu şeyler çok oyaladı bunları ya. Adını siz söyleyin. Neydi bunun adı? Mancınıklar. Ha, Hulk yetişemiyor ki oraya. Arkadaşlar bu haksızlık oldu ya. Hulk nasıl yetişecek buraya? Bildiğin orada kaldı yani. Şimdi Hulk burada gelenleri öldürmekle meşgul ama bir tık ileriye gidemiyor. Bir tık ileriye gidemiyor. Hadi kardeşler bir, bir, bir baskın yapın şunlara. Hadi acele edin. Oğlum hala nereden geliyor bu kadar asker ya? Sinir oldum şunlara bak. Çok sinir oldum. Aradan dereden hala asker kaçağı var. Asker kaçakları var burada. Evet şimdi Hulk ne oldu abi? Burada madara oldu galiba. Aha. Bir dakika, atak yapmaya çalışıyor ama atak yapamıyor. Hadi Hulk, hadi kardeşim be. Uğraşma şunlarla ya. Bas ya, bas bas. Bas şu araya bir dalı ver be. Bir araya dalı ver be. Abicim dal. Hadi adım adım gidiyorsunuz. Az kaldı. Hulk'tan hala ölen yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Aa var. Bak şuradaki Hulk öldü galiba. Yo, ölmemiş. Neredeymiş bu? Ha, bunu köşeye kıstırmışlar arkadaşlar. Bu Hulk burada cici oldu. Ben bunu alayım. Bu kardeşimize ayıp ettik. Dur şunu şuradan çıkartayım ben. Sen şu aradan bir kaçarsan. Koş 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 koş. Canı kalmamış ki. Şunun canına bak. Eyvah eyvah, yürüyemiyor bile. Bunu öldürürler burada. Neyse ben bıraktım seni kardeş. Senin fazla da yaşamaya niyetin yokmuş gibi duruyor. Şöyle bir bakıyoruz. Abicim arkadaşlar yok ya. Şöyle bir yardım edeceğim, dur. Şöyle yapalım, dur. Şuraya bir bomba atalım. Tamam mı? Biraz gelsin atom bombası. Aa, olmadı. Bir tık daha yakına at. Şöyle. Evet, atom bombasını attık. Biraz Hulk'u bir rahatlatalım değil mi? Hulk bir atak yapabilsin ya. Yani çok fazla koyduk arkadaşlar. Hulk'a ayıp oldu bence. Hulk'a ayıp oldu. Evet, sayıyı biraz daha azaltmam lazım. Çok fazla koymuşum. Haksızlık abi. Yetişemiyor ki adamlar. Şöyle yapalım. Dur bak şuraya da bir tane atayım. Arka taraftan biraz alalım. Evet.
Evet. Ne oldu? Gelmedi bile be. Var mı böyle bir şey? Şuraya atsak nasıl olur? Atom bombasını patlattık. Aa, yine bir şey olmuyor. Bir tık daha yakın atalım. Şuraya atalım mesela. Ne olacak? Evet, bu sefer tamam. Biraz sayıyı azalttım. Biraz azalttığım için artık rahatlıkla Hulk dövüşebilir. Yarı yarıya öldürdüm be, daha ne olsun. Değil mi? Daha ne olsun. Ama bu askerler nereden çıkıyor? Bu asker çok sinir bozucu abi. Bu kadar çok askerin olması sinir bozucu. Hulk'tan ölen kalan var mıdır acaba? Abi Hulk'tan daha ölen yok da yanaşamıyor arkadaşlar. Hulk, Hulk daha yanaşamıyor ki. Nasıl yanaşsın yani? Yetişse gidecek, saldıracak ama mancınık koymamak lazımmış. Demek ki mancınıkları koymamak gerekiyormuş. Evet. Hulk abiciğim ne yaptın? Ne yaptın? Yanaşıyor buradan. Buradan yanaşıyor. Abicim yok yok. Bu iş olacak gibi değil arkadaşlar. Bu iş olacak gibi değil. Evet, Hulk saldırıya devam ediyor. Artık arkadaşlar Siren Kafayla bir sonraki bölümde dövüştürürüz, tamam mı? Yapacak bir şey yok. Bir sonraki bölümde bunlarla kapıştırırım. Evet. Şöyle Hulk burayı bir aşarsa bir saldırıya geçebiliriz. Hatta Hulk'a yardım edeceğim. Bak şimdi. Bak şimdi. Dur bakayım bir. Hulk şunları bir öldür. Öldür. Bak şöyle yapalım senin için. Al. Attım abi. Ha, Hulk'u gönderdim ortaya. Derken Hulk'lar öldü. Abicim böyle bir şey olamaz ya. Hulk'ları çok öldürdük. Ayıp oldu Hulk'lara. Şöyle yapalım. Bir tane de ben atayım şuraya. Ah. Ah, şuraya atalım. Evet. Şimdi biraz eşitlendi mi? Eşitlenmedi. Dur. Bir daha atalım. Şuraya da atalım. Evet. Şimdi oldu mu? Abi şimdi biraz daha iyi oldu bence. Evet. Şu anda bayağı bir azalttık. Arkadaşlar şuna bakar mısınız? Mancınıklara bak ya. Bitmiyor. Bitmiyor. O kadar şey yap yap bitmiyor. Aha, Hulk'lar, Hulk'lar da öldü. Beleşe Hulk'ları da öldürdüm yanlışlıkla. Vallahi durduk yere Hulk'ları da öldürdük. Yok arkadaşlar, Hulk zaten bu savaşı kazanamazmış. Neyse, bu savaşı biz ne yapalım biliyor musunuz? En iyisi şöyle bitirelim. Bak. Kim kazanacak şimdi belli olur. Evet, Hulk kazanmış. Hulk kazandı gösteriyor ama e, Hulk kazanmadı arkadaşlar. Tabii ki bu birlikler kazandı. Hadi bakayım, bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.